Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bir tane arkadaşımdan iki tane köktüğüm, bir tane de e, şey yaptığım, iki tane de kazanarak aldığım iki tane var. Bir tanesi Şakir. Bizim burada çıkaramadığımız bunların içinde Kral Şakir şeyinde. O iki tane Dürüm Necati yerine yani bir tane Şakir çıkarsaydık. Ve arkadaşlar bu da burada çıkaramadığımız Mirket oluyor. Arkadaşlar Mirket de çok tatlı. Ve <clears throat> arkadaşımın bana hediye ettiği o balyoz kafa. Oy, şuna bakar mısınız? Mük muk ediyor, muk. Neredeyse muk ediyor. Muk muk muk. Şimdi oynamaya başlıyoruz. Rabona. Evet arkadaşlar. Geldik. İşte oynamaya. Baba Pirolar. Kamerayı iyi ayarlayalım ve başlıyoruz. Hepsine bir bakacağım. Aa, hepsinin arkasını döndürelim. Şu şuraya koyalım arkadaşlar. Şuraya koyalım böyle. Ben burada koyarken kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler için arkadaşlar bunlar. Bunları sizler için aldım. Video çekmek için. Hemen dizelim böyle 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 dizelim. Böyle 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 dizelim. Arkadaşlar bu balyoz ters bir kere. Normalde buraya baskı olması lazımmış ama buraya baskı olmuş. O yüzden bunu böyle koyacağız. Cananımız. üç tane cananımız vardı. Necmi, Necmi de güzel arkadaşlar. Necmi, Mimi, Necmi. <laughs> Kaplan. Ee, ifade. Yine bir şey. Canan. Dürüm Necati. Bu dolar işaretli. Canavar Necati ve Palabıyık. Arkadaşlar. Uh, ve başlıyoruz. Uh. Bu neymiş? Hemen bakalım. Clash Royale arkasında böyle T L işareti var. Böyle deneyelim bakalım. Allah. Bismillah. Bir görebilmez işi şöyle. Arkadaşlar güzel. Gördüğünüz gibi ters döndü. Neredesin artık? Arkadaşlar nerede lan bu? Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Döndü. Evet şimdi diğerine geçelim. Bu yes. Bir daha deneyelim. Şöyle yatırayım biraz. Tamam.
Arkadaşlar bu sefer olmadı. Döndü. Tamam. Yes. Şimdi bir tane dolar işaretli var bir tane de. Bu da farklı bir seriden. Oy, bu dönüyor bakın. Burada cam taso diyor zaten, yeni seriymiş. Oy güzel, bir daha. Hadi be. Hadi be. Hadi. Hadi. Olmuyor, dönmüyor. Bir kere döndü. İkinciye dönmüyor. Vallahi ikinciye dönmüyor arkadaşlar. Ha. İkinciye döndü. Bu da yani bu da yes diyelim. Şimdi dürüm Necati başlıyoruz. Oy döndü. Bir daha dönmedi. Döndü. Bu da güzel. Hemen bunu da koyalım. Bu neymiş? Bu da Clash Royale ifadesi. Koyalım, atalım. Dönmedi. Dönmedi. Bu sefer de döndü. Bir daha atalım. Döndü. Tamam, bu da güzel. Yani arkadaşımın verdiği Şakir. Pardon, benim ondan köktüğüm. İki tane kökebildim. Açıyoruz. Arkasında bir işaret yok. Döndü. Bir daha. Dönmedi. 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 Şimdi döndü. Tamam. Yine bu dürüm Necati. Elime çarptı, saymam. Dönmedi. Döndü. Döndü. Güzel. Döndü. Güzel. Bu da güzel. Bu da bir dürüm Necati. Ve buradan. Şimdi bu neymiş? üç tane çıkardığımız Canan. Bunu da ters koyalım ve döndü. Döndü arkadaşlar. Şöyle. Şöyle burada yapsam daha iyi gözükür. Dönmedi. Döndü. Güzel arkadaşlar böyle. Siz çok göremiyorsunuz ama kenardan görürsünüz. Döndü. Bu da güzel. Saatimizi kapatalım. Pala bıyık. Bu da bir böyle taso. Olmadı. Ol artık. Döndü. Tamam. Bir kere daha yapalım. Dönmedi. Dönmedi. Bu çok kötü. Bunu bunu da koyalım. Yani şey olmasın, ayıp olmasın. Yine o da bir taso. Uuu ya bu bu sefer tavşan alalım. Tavşan döndürüyorum. Uy döndü tavşan. Döndü.
Hadi be, dönmedi. Döndü. Bu da çok güzelmiş. Arkadaşlar, yaşlımın yaşlısı. Bastonlu dedem. Peyami dede. Peyami dede çok tatlısın. Hemen döndürelim. Bip, piu. Dönmedi. Peyami dede dön artık. Döndü. Güzel. Arkadaşlar bu da çok olmadı be. Şimdi Canavar Necati. Diğer varsayılanı çıkaramadık. Neyse arkadaşlar. Atıyoruz. Döndü. Güzel. Ah be. Bekle. Bu olmadı. Dönmedi. Döndü. Bu da güzel. Hadi be. Bu da iyi gibi. Bir tane daha Canan. Atalım. Ol artık Canan Baba Piro yine oldu. Bu da oldu güzel. Ve şimdi arkadaşım bana verdiği balyoz. Döndü. Arkadaşlar zaten bu balyozlar dönüyor. Cam gibi olduğu için. Güzel bu da. Yollayalım. Bu ne? İfade. Dön artık. Döndü, güzel bu da. Bir daha döndürelim bakalım dönüyor mu? Oy, bir döndü. Bu da güzel. Lan niye o tarafa gittin sen? Arkadaşımın verdi. yirmi dolar yazıyor. Görebilir misiniz bilmiyorum. Mirket. Döndürelim. Döndü. Güzel gibi. Uuu, döndü. Döndü. Oy. Bu dönüyor. Oy, bu dönüyor. Bu çok iyi. Net, bu çok iyi. Bundan bana çıkmadı ama arkadaşım verdi. Bu da çok güzel. Remzi döndürüyoruz. Dönmedi. Bu şimdi Remzi dönmeyecek bak. Tamam döndü. Bir daha döndürelim. Uy. Döndü ama siz görmediniz. Şöyle getireyim. Döndü. Atalım bunu da. Oy, nereye gitti? Döne döne gitti. Şimdi bu ne? İskeletor. <coughs> Bombacı. Atıyoruz. Bu da bir kola Clash Royale. Döndü. Güzel gibi. Bir daha döndü arkadaşlar. Şöyle getireyim, tamam. Bir daha. Hadi be. Bir daha. Döndü ama siz göremiyorsunuz. Şöyle getireyim, tamam. Bu da güzel. Yollayalım aşağı. Kar canavarı. Bu da benim arkadaşımdan istediğim ama benim bana onu vermediği ve çökemediğim o kar canavarı. Dönmedi. Döndü. Dön artık. Döndü.
Hadi. Bu da güzel. Bu neymiş? Canan. Bu üçüncü Canan mı? Bakayım. Kaç tane Canan var burada? Arkadaşlar burada şu anlık bizim dört tane mi Canan'ımız vardı? Burada yaptığımız iki tane Canan var. Bu da üçüncüsü. Gelsin bakalım. Bu daha çok farklı. Döndü. Yanında da Şakir var ama gözükmüyor. Canan olduğu için. Döndü. Ah be. Ah be. Döndü ama siz görmediniz. Bunu da böyle getireyim. Döndü. Güzel. Kafama çarptı. Bir daha atalım. Döndü. Ayı Polat. Polat ayı. Polat Alemdar'a buradan selam olsun. Şimdi Ayı Polat. Bir daha. Bir daha. İlk defa döndü. Arkadaşlar bu da çok dönmüyor. Avlayalım. Bu ne? Necmi. Necmi dayı. Necati'nin anlaşamadığı ama çok gıcık oldu. Necmi'nin Necati'ye gıcık olduğu bir karakter. Yollayalım. Döndü Necmi Baba Piro. Neler yapıyorsun sen bir daha? Necmi! Hadi be. Güzel. Bu ne? Clash Royale. Kral Baba Piro'dur, gerisi yalandır. Dönmedi. Dönmedi. Döndü. Güzel. Bir daha. Bir daha dön oğlum. Bir daha. Dönmedi. Bu da eh işte. Oy güzel gitti. Bu ne? Kaplan Baba Piro. Atalım. Döndü. Ah be. Ah be. Oha arkadaşlar çok uçlu. Bir daha. Dönmüyor. Bu dönmüyor. Bu çok kötüymüş. Kaçmasın. Tamam. Bu da dördüncü canan. Bir canan daha varmış. Bir daha döndürelim. Allah. Bir daha. Bir daha. Bu da. Aa, kaçıyordu. Arkadaşlar. Nasıl hızlı bitti bu tasolar be. Arkadaşlar bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Arkadaki Ronaldo'ya bir salam çakın. Diğerlerine de bye bye.